İnna ileyhi raciun. Biz Allah içiniz, Allah'a döneceğiz. Peygamber Efendimiz'e ashabtan birisi sormuş, ne yapmamız gerekir? Ne ibadet etmemiz gerekir? Allah Resulü dedi ki, dünyada mümin olan her şeyi insan Allah'a kul olduğunu bilecek ve bunlara riayet edecek. Sonra ya Resulallah deyince akıllı mümin demiş, akıllı mümin değişen değil. Dünya metaat için ahiretini terk eden değil. Efendi, bu musalladan hepimiz bu yolculuktan uğurlanacağız. Buradan gideceğiz. Yüreklerimiz sızlıyor. Önce tabi değerli komutanlarımızdan rahmet diliyoruz, mağfiret diliyoruz. Geride kalanlara ecrü celil diliyoruz, sabrı celil diliyoruz. Sonra bu yavrularımız. Tabi akıbetlerini bilmiyoruz. Ama yapılan şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Dünya ve ahirete ait taalluk eden hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah sizden razı olsun. İkisi kız çocuğumuz tabi Sübyan. Tabi 10 yaşındaydı değil mi? Allahu Ekber.